Ülkenin çeltik üretiminin %50'den fazlasını karşılayan Edirne'nin İpsala ilçesinde çiftçilerin ekim mesaisi başladı. Çeltik, tahıllar içindeki en yüksek besleyici değere ve ekonomik olarak sahip olduğu değerle Edirne'de üretilen tarım ürünlerinin başında geliyor. İçerdiği amino asitlerle protein yönünden zengin olması sebebiyle de dünya nüfusunun yarıdan fazlası çeltiği temel besin maddeleri arasında tüketiyor. Bu denli öneme sahip olması sebebiyle Edirne'de üretimi en çok yapılan ürün olan çeltiğin ekim süreci, toprağın hazırlanması ve mevsim şartlarına bağlı olarak yaklaşık bir ay sürüyor. Büyük bir emek ve sabır isteyen çeltik, ekiminin ardından Meriç Nehri ve Gala Gölü'nden İpsala Ovası'na sulama kanallarıyla verilen suyun arazide tutulmasıyla suyun altında yetişen bir bitki olarak diğer tarım ürünlerinden ayrılıyor. Zararlı ot mücadelesinin büyük öneme sahip olduğu çeltik yetiştiriciliği bölgenin ekonomik getirilerinin başında geliyor. 100 kilogram çeltiğin işlenmesi sonucu ortalama 55-60 kilogram pirinç, 7-8 kilogram kırık pirinç elde ediliyor. Tarlada ekim yapan üreticilerden Fettah Başlı, çeltiğin sürekli su isteyen bir bitki olduğunu ancak susuzluk nedeniyle tarlaları tam olarak suyla dolduramadıklarını söyledi.
İpsala Ovası zaten pirinçte en birinci bir ülke. Yani Trakya'yı besleyen bir ülke. Trakya değil, Türkiye'yi besleyen bir şey orası.
Bölge.
Bölge. Yani bunları yapmaları mı lazım yani bizim Karpuzlu'ya? Ekim süreci ve yerlerimizi dolduramıyoruz susuzluk.
Gelecek. Evet abi.
Şu an 4 günde süren ekim şu anda 15 günü geçecek.
Kim?
Geçecek yani bu yazıda geçecek yani. Ne yapmak istiyorlar bilmiyoruz. Su istiyor tarlalar.
Suyla
Tarlaları daha dolduramıyoruz ki ekim yapalım. Tarlayı dolduracaksın ki çabuk ekim yapasın. Dolduramazsan ekim yapamazsın ki. 120 gün devamlı su isteyen bir şey mahsul. 120 gün. Her gün.
her gün suluyorsunuz.
Her saat her dakika su ister o. Devamlı su girip çıkacak içinde.
Peki kurursa bir sıkıntı olur mu? Yani su biterse.
Olmaz olur mu? Verim düşer.